Günaydın dostlarım. Bir tane on x deneyerek başlayalım güne. Almamış mıyız ya? Nerede? Abi nerede ya? dokuzuncu bölümden merhaba dostlarım. Okçu olacağım için yanlış bir seçim yaptım. Bu yüzden yüz seksen hep çektim. Birkaç eksiğim var, onları alacağım hızlıca. kırk dokuz epe bunu alıyorum. Ee, saçımız bitecek. Bir tane saç alalım. Bu kez bundan almak istiyorum. Sen de gel. Güzel oldu. Geri kalanına da festival çarkında harcayalım. Haydi bakalım. Umarım güzel bir şeyler elde ederiz. Başla bakalım. Yani offline pazar gelse de olur. Gelmesi de olur. Çok güzel olur. Yapma ve hiç işime yaramaz. Dönder kardeşim. Abi burada ne gelse iyi ki. Efsun işimize yarayabilir. Işınlanma yüzü işimize yarar. Başka ne işimize yarayacak ki? <laughs> Yani YouTube'dan izliyordum da inanmazdım. <laughs> Çok mu çöp, bana mı öyle geliyor ya? Hadi be. Abi ne geliyor? Güzel bir şeyler bir günlük. Sen gelme, Efsun gelsin daha iyi, arttırma veya parasını fazlasıyla çıkarız. Yok geldi. Art Bu da olur. Bu da çok iyi. Güzel. İşimizi görür abi her türlü. Son kez. Çevir bakayım oğlum. Oo, ne güzel olur be. Ama gelmedi. Burada duracak. Ee, yine bir kardeşimi kasıyorum. elli beş level yapacağım. elli M karşılığında. Zaten okey kasıyorum bildiğiniz gibi burada. Yani o da ek bir gelir oluyor. Güzel oluyor. Üçüncü katta efsane para var. Ben muazzam bir alt yedim ya. Sanıyorum ki on yedide kesin geçecek. Bu on dokuzda geçti. Bu Allah bilir kaçta geçer. Bir daha mı elli hep vereceğim ben şimdi ya. Harcadık biz onu. Bayılıyoruz yani. kırk dokuz hep yapacak bir şeyimiz yok. Alalım. Ne yapalım? Bu kez dikkat edeceğiz. Haydi bakalım birlikte yapalım diyeceğim de birinci köyde değilim abi ya. Her şey tersine gidiyor ya. Of of. Sinirimden duramadım ve gittim. Kasmış oldum, on bir gümüşü de açtım. İçinden değerli çıktı. Ondan da ender elmas çıktı. O da patladı.
Haydi bakalım bari sen ol bir iki. Olmuyorlar ya, olmuyorlar ya. Ve sana bakalım, haydi bakalım. Allah yüzünden yavaş gidiyorum ya. bir iki. Abi ne kadar şanslıyım ya. Muazzam şanslıyım. Şunu şuna verelim hızlıca. Neyse gideyim de alayım bunların unutkanlıklarını. Şimdi ikişer tane unutkanlık topladım. Şöyle birer tane basalım. Bir tane sana dokundum. On tak tak. Oo aman aman aman. Onu niye tıklayamamışım? Çünkü o kıvılcım. Ben bir şey eksik aldım da ne? Bir dakika. Tam bu ateşli ok. Tam zehirli ok.
Artık olmayı düşünüyor musunuz? Ve biri geçti, diğerleri kaldı. Bu ne? Kıvılcım. Bir tane daha dokunuyorum sana abiciğim. Ateş tokumuz zaten oldu. Bunu at gitsin. Tekrardan alalım bakalım. Şuradan Ninja'yı seçiyoruz hızlıca. Buradan beceriler. Unutkanlık kitapları okey. Buraları hep almışımdır diye düşünüyorum. Derken gördüm orada. Olmuyor. Kaç tane yiyecek acaba? Cidden merak ediyorum. Kaç tane yiyecek? Hadi bakalım bir tane daha alalım şöyle zehirli ok. Bu beşinci falan herhalde ya. Devam, daha yiyecek. Oho, daha bu ne ki? Beş daha yer gibime geliyor. Ya da bu lafı bana yedirir. Keşke, nerede keşke. Kıvılcım vuruş çekelim. Her şeye para gidiyor ya. Her şey, her tarafa para gidiyor şu an. Ben bir yerden kasıyorum, bir yerden kesinlikle gidiyor ya. Haydi haydi haydi. Başlara bakmıyorum çünkü bütün hepsini yedim bitirdim ben ya. Daha buralarda yoktur. Neyse ben bunu hallederim ya, böyle olmayacak.
Biraz da B K okuma seansı yapalım. Size çok net diyorum. on beşinci de falan geçti. Bunu daha bulamıyorum bile. Yani ok neyse yani o geçti hiç yoktansa. M iki oldun. Güzel. Haydi bakalım tekrar deneyine başladık. Bu da tamamlandı. Tamam, güzel. Tekrar deneyin. Tekrar deneyin. Tekrar deneyin. Tekrar deneyin. Abi tuttu mu tutuyor. Böyle devam ediyor yani. Alayım hızlıca iki üç tane daha geleyim. Haydi dostum. Mola vermen gerekiyor. Verdim. Sen de geçtin emiş oldun. Hadi be. Bunu yüzde bir milyon geçirmen gerekiyor. Bak işte. Şimdi ise bir safir bir granat atıyorum. Bu kez öncelikle safirden başlıyorum. Geçiyorsun, benim canımı sıkmıyorsun.
Üç gündür yemek yemiyorum abi.
Kendi kendime dedim ki bu zar nasıl çıkar? Gümüş okeyle çıkar dedim. Umarım bizi yanıltmaz. Kor ver. Değerli ver bir tane. Gözünü sevdiğim değerli hiç vermedin ya. Ender at bari. Haydi bakayım. Yapma be. Geldik alemin en şerefsiz N P C'si olan Teo Vahdan'a. Gördünüz. Ben anlatmıyorum abi. Görüyorsunuz yani. Takip edenler zaten biliyor. Merhaba dostlarım. yüz sekiz tane almıştım. yirmisinin videosuna giremedim. Orada neler çıktığını zaten görürsünüz. Şöyle seriden açalım bakalım. Tık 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 tık. Hesabımız da kasılmış oluyor. Kor hesabımız olsun be. Oh, değerleri görüyorum. Kar etmemiz lazım. dört won verdim ben buraya. Yine Teo Vahdan'ın yanındayız. Bu kez bizi üzmemesi gerekiyor. Cidden bir batış öyküsü yaşıyoruz şu an.
Haydi bakalım on emiş ol. Evet, kişi özel deneyebiliyoruz şu an. Umarım gelirsin be. Umarım be. Ya yapma be. Yeter ya, yeter ya.
Yaktı. dört bonumuz yani altyapımız var. Umarım güzel bir şeyler verir. Ender'ini bekliyorum. Bir tane ender verdi. Önemli olan yerdeyiz. Yontulmuş on x. Yontulmuş on x. Ender yeşim. Yakut. Yapma be. Haydi bakalım abi. Batırdı bizi herhalde. Bitirdi bizi. Hiç yakut vermedi. Altyapısı oysa ki çok iyi. Yani direkt vurarak başlayacağım bunu. Neyse bu geçti. Bakalım sen de geç. Hadi be. Geç be yavrum. Altyapı öylece duruyor be. Şuna bakar mısınız ya? Oh. Neyse hadi sen gel. Haydi bakalım. Güzel. Ama zar ettik yani. <laughs>
Geçersen bizi ufak da olsa zararımızdan kurtarmış oluyorsun. Haydi bakalım. Teşekkür ediyorum. Olur da geçmezsen bitirdin bizi ya. Bu nasıl bir akşam derim ya. Bu kez de safir deneyelim bakalım. Umarım şanslı oluruz. Haydi. Geç gülüm. Tatlı söz, tatlı söz. Bugüne kadar sana sövenlerin hatırına. O nasıl oluyor ya? Böyle bir şey dersen tabii ya. Yaşadığımız muhabbetten dolayı senden özür diliyorum Tevah'tan. Haydi yap bize güzelliğini koçum benim.
Dostlarım pazara bir on beşten attım. Adamlar bir won vereyim falan diyor. E, satacağımı üstü atmaya karar verdim. Bir won zararım olsun, ucuza gitmesin diyorum. Basıyorum. Sağlık olsun. Bu olsun, keşke misli de gelseydi.
İlkini yanlışlıkla açtım. Genç Pet kitabı çıktı. İkinciyi açalım birlikte. Cesur Pet. Cesur Pet. Haydi be güzel bir şey. Karbon fiber. Ah be, sağlık olsun. Neyse ne yapalım. Artılı çıksaydı of be derdim yani. Kalkan buldum. Şu an zaten bloklama ihtiyacım yok. Bunu hemen satın alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ticaret yapacağım. Bilginiz olsun. Yani kalkan aldık. yedi buçuk won gibi bir paramız kaldı. Biraz pazar kurdum. Biraz dinleneceğim. Daha sonra ticaret yapacağım. Ya bu para bir, bir iki won katlasam yeter yani. Örümcek görmekten <laughs> sıkıldım artık. Eğer ki olursa belki, e, bir ticaret videosu da atabilirim. Bugüne de bir simya denemesiyle başlayalım. Umarım başarılı oluruz. Güzel bir, bize para lazım şu anda. Geçmiş olsun. Tekrardan on x'lerimizi aldık, geldik. Şöyle birazcık lag'ı azaltalım. Etkisi olabilir. Bir baştan bir sondan koydum. Basıyorum. İlki geçiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Zararımız çıktı. İkincisini de verdin. Hayırlı uğurlu olsun dostlarım. Güzel bir kar ettik. Ben durur muyum ya? Kar etmişken durur muyum? Durmam. Ben simya denemeyi çok severim. Haydi bakalım. Sen de geç dostum. Çok güzelsin be. Vallahi çok güzelsin ya.
Devam ki ediyoruz ve bir tane daha patlatıyoruz. Bu kez tersten geliyoruz. Haydi benim simyacım. Koçum benim be. Nakit, cash para. Pazara bir elli beşten atıyorum. Zaten ver kesecek. üç ona kardeşime veriyorum. Hayır nurunu görsün. Kor kasarken geldi. Hiçbir şey söylemiyor ya. Geldi beni direkt üst kata attı. A F K falan da değilim. Hani kesiyorum bayağı bayağı. Geldi üst kata attı abi. Ben de nereye vurdum ya? Yatacaksın aşağı şimdi. Seni eşek herif. Derecemden de olsam zaten kasarım yine. Lan ne soru işareti atıyorsun?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Son bir kez birlikte safir deneyelim. Bunu da geçirsek artık gerçekten <laughs> oyundan çıkıp gideceğim zaten. Geçti. Güzel. Gayet güzel. Bokunu çıkarmadan gitmiyorum. on x'leri sattım bildiğiniz gibi. beşte beş gidiyoruz şu an. Hiç çakmadık sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bu da geçerse altıda altı. Yani zahmet oldu. Yan yani. Gerçekten hak veriyorum. Haydi be, Mitsi deneyelim mi? Bir Mitsi denememiz yok mu? Geçti takdirde okey olur. O geçti. Ama duvar ya. yedi buçuk wondu. Burası satılırsa şu an iki won yirmi M var. beş won otuz M olur. Ee, altı buçuk won desek. Yani resmen hani şu an kar ettik. Üstüne üstlük bir de bir wonluk pelerin aldık. bir buçuk won kardayız. Niye bu kadar? Ha, iki buçuk won kardayız aslında. Normal yani. Güzel. Gayet güzel. iki buçuk won mis gibi para. Ya illa ki illa batacağız sanırım. Da umarım geçer ve güzel bir efsun gelir. Haydi bakalım. Abi bugün neyiz biz böyle? Abi neyiz biz böyle bugün ya? Muazzamız ya. Ama para eder mi bilmiyorum. Muazzam olur ya. Ama bugünümüzü kurtarır ya. Bugün üç saat farmlasam yeter. Bir buçuk saat, bir buçuk saat farmlarım mis gibi. Yeterli olur benim için. Haydi bakalım. Şimdi eldiven zamanı. Gel bakayım. Drop'a bakın şimdi. Drop'a. Şans görün. Güzel görünüyor ama. Tamam. Yaramaz. Metin daha kırılmadan yerde onem görüyorum ya. Daha Metin kırılmadı. Haydi bakalım, uğraştırma bizi be gülüm. Yine mi alamadık? Metin kes, hani kesmek için geziyordum. Adamın biri ölmüş Metin'in yanında. Ee, Metin'e yardım ettim. Hani söyledim ne olduğunu. Velet misin diyor. Neden kase atıyorsun diyor. Eldiven bile takmamışsın diyor. Drop alamadı. Abi eminim ki eşya düşürme oranım senden yüksek. Ve daha karar aldım. Kesinlikle ve kesinlikle yardım etmiyorum ya. Senden aldık aldık, yoksa artık köye gidiyorum, yeter.
Hmm, altın okey açacağız biraz man düşürmek için. Manlıya ihtiyacım var ya şu an gerçekten. Çok yavaş on metin olan bineğim maalesef. Abi binek pek işime yaramıyor aslında, açmasak da olur ya. Haydi bakalım. Kutsama kağıdı görüyorum yine. Unutkanlık, kutsama kağıdı yok, yine yok. Videonun kapanışına geldik. Yine bir riske geldik. O kadar eldiven düşmemesi bence bir hani bir işaretti ya, bize kar edeceksin dedi. Vurdum, ilki geçti. Keşke mitsi de gelse bu efsun. Yani demek ki bir işaretmiş. Beyler oyun bozuldu herhalde, bir bakayım. Bozuldu oyun ya. Abi son param yansana. Allah Allah. <laughs> Neyse ben gidiyorum. Beyler parayı çarçur ettim. Geldim. Para ne için var? Yemek için var. Hedefim de yok şu an. Destan skor. Gayet iyi başladık. Okey kart seti. Olmaz be gülüm. Altın zaten alamıyoruz. Bir manu ver hadi be. Hadi yavrum. Destansı bir tane daha. Artı dört hız taşı. Artı dört hız taşı. Değerli. Haydi bakalım ya. Antika safir. Ender Grena. Ender elmasımız var. Haydi bir gidelim simyacı.
Abi çıkan okey oynadım. Gümüş çıktı. Şimdi değerli çıktı. Bundan da antika <laughs> çıktı ya. Hayret bir şey yani ya. Haydi bakalım. Verdin mi? Verdin koçum benim. Haydi bakalım. Patladık. Haydi bakalım. Verdin. Geçtin mi yavrum? <laughs> Ya.